Arkadaşlar merhabalar. Bu bölümde temel analizi inceleyeceğiz. Temel analiz hisse yatırımı yapan, şirket yatırımı yapan her yatırımcının kesinlikle bilmesi gereken analizi arkadaşlar. Çünkü yani şirketin devamlılığı var mı? Şirket sağlıklı mı? Şirketin karlılığı yeterli mi? İleriye dönük yatırımları var mı? Ucuz mu? Pahalı mı? Yani bir şirketi alırken kesinlikle temel analizine bakmadan almamak gerekir arkadaşlar. Piyasa değeri nedir? Varlıkları ne kadardır? Net karı ne kadardır ya da zararı ne kadardır? Bunları görebileceğimiz yer temel analiz. Biraz karışık gibi gelebilir ama çok basit bir şekilde ben sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Temel analizin ilk maddesi sermaye arkadaşlar. Buna biz ödenmiş sermaye de diyebiliriz. Yani şirketin muhasebeleştirilmiş, bedeli ödenmiş olan resmi kayıtlarda görünen sermaye. Aynı zamanda bu neydi arkadaşlar? Hisse adedi. Şimdi bir şirketten örnek verecek olursak şirketin sermayesi 250 milyon TL. Aynı zamanda şirketin 250 milyon adet hissesi var demektir. Yani bir hissenin bedeli 1 TL arkadaşlar. Şirket piyasada 8 TL'ye işlem görmekte borsada. Bu şirketin piyasa fiyatının, yani şu anki satış fiyatının gerçek defter değerine göre, hani gerçek değeri şu anda 8 kata ulaşmış anlamına gelmekte. Piyasa değerine bir bakalım. Şirketin sermayesi 250 milyon TL. İşlem gördüğü fiyat 8 TL 27 kuruş. Piyasa değeri arkadaşlar bu sermayedeki hisse adedinin, yani 250 milyon TL'nin, 250 milyon adedin işlem gördüğü 8,27 TL'ye çarpılmasıyla piyasa değeri bulunmakta. Sermaye şirketin toplam hisse adedi, piyasa değeri ise sermayedeki 250 milyon hisse adedinin o anki işlem fiyatıyla çarpılmasıyla bulunmakta. Yani piyasa değeri anlık olarak değişebilmekte arkadaşlar. Yani şu an size bahsettiğim şirket 8 TL 27 kuruş, 28 kuruş olduğunda ya da 30 kuruş olduğunda anlık olarak piyasa fiyatı, piyasa değeri değişmekte. Yani gün kapanışına baktığımızda gün kapanışı fiyatına göre de değeri değişmekte. Burada hissenin fiyatı arttıkça piyasa fiyatı artmakta, hissenin fiyatı düştükçe piyasa değeri düşmekte arkadaşlar. Piyasa değerinin bize neyi gösterdiğine bakarsak piyasa değeri arkadaşlar sermayeye göre olan oranı göstermekte. Tabi burada piyasa değerini sadece sermayeye göre bakamayız. Aslında hissemizin ne kadar değerli olduğunu gösteren ya da ne kadar piyasa fiyatıyla çarpıldığında bize bir gösterge olarak sermayeye göre, yani 1 TL'ye göre kaç TL değerli olduğumuzu göstermekte. Toplam menkul ise arkadaşlar bir şirketin yapmış olduğu kar, varlıklar, arazisi vardır. Arazisinin değeri, varlıklarının, fabrikasının değeri artmış olabilir. Ya da stoklarındaki malları yine aynı şekilde varlıklardan borçların, şirketin ödeyeceği borçlar çıkartıldıktan sonra geriye kalan varlıklar toplam menkul olarak temel analizde gösterilmekte arkadaşlar. Buna öz sermaye de denilmekte. Öz sermaye denilmesinin sebebi de aslında şirketin gerçek gücünü gösteren yer öz sermayedir. Yani toplam menkuller, varlıklar şirketin borçtan arındırılmış gücüdür aslında arkadaşlar.
Net kâra bakarken de sermayeden daha ziyade sermayenin evet kaç katı kar yaptığı önemlidir ama öz sermayeye göre karlılığı da enflasyon bazında baktığımızda çok önemlidir. Çünkü zaten şirketin belli düzeyde bir varlığı var. Mesela incelediğimiz şirkete baktığımızda toplam menkulleri 1 milyar 588 milyon 621 bin 418 TL. Burada da sermayenin yaklaşık olarak 6 katı civarında, 6 katından daha büyük varlıkları olduğunu görüyoruz. Bu bize şirketin karlılığının devam ettiğini, varlıklarının değerli olduğunu ve şirketin büyüdüğünü göstermekte arkadaşlar. Şirketin kar ettiğini, bunu bize gösterge olarak göstermekte. Eğer toplam menkuller, varlıklar ne kadar güçlüyse şirket o kadar güçlüdür arkadaşlar. Çünkü dediğimiz gibi varlıkların borçlardan çıkartılmış şekilde hesaplanmasıdır toplam menkul. Diğer bir gösterge ise arkadaşlar temel analizde fiili dolaşım payı. Fiili dolaşım payından daha önce de bahsetmiştik. Buradaki şirketin fiili dolaşım payı %52. Benim genelde önem verdiğim nokta %50'nin altında halka açık şirketleri, yani borsada az hissesi olan şirketler daha çok hoşuma gitmekte. Çünkü bunlarda hisse az olduğu zaman daha değerli olabilmekte ve patron hisseye sahip çıkıyor ya da hissenin çoğunluğunu elinde bulundurduğunda şirketine sahip çıkıyor gibi bir anlam çıkartabiliyoruz. Fiili dolaşımı %50'nin üzerinde olan tüm şirketler kötü mü? Hayır, öyle bir şey de yok. Ama genel tercih fiili dolaşımı az olan, %50'nin altında olan şirketler daha fazla tercih edilmekte. İncelemiş olduğumuz şirkette ise fiili dolaşım payı %52. Ama gördüğünüz gibi şirketin sermayesine göre toplam menkulleri 6 kattan daha büyük ve şimdi az sonra karına da bakacağız. Karlı da bir şirket bu şirket arkadaşlar. Piyasa değeri bölü defter değeri. Evet, genelde kafa karıştıran nokta PD bölü DD kısaca. 1.32 çıkmış arkadaşlar bu şirkette. Piyasa değeri dediğimiz arkadaşlar burada öz sermaye, işte az önce bahsettiğimiz toplam menkuller. Toplam menkuller ne kadardı bu şirketin yuvarlarsak? 1 milyar 500 milyondu. 1 milyar 588, hatta 1 milyar 600 milyon diyebiliriz. 1 milyar 600 milyon. Peki defter değeri ve piyasa değeri diyor. Piyasa değerine nereye bakacağız arkadaşlar? Piyasa değerini az önce çarpmıştık. Sermayedeki 250 milyon hisse adedi çarpı şu anki işlem gördüğü 8.27 TL. Ne kadardı? 2 milyar 90 milyon. Gördüğünüz gibi 2 milyar 90 milyon bulunmuş piyasa değeri burada. Yani 1 milyar 600 milyonun 1 milyar 588 milyonun 2 milyar 90 milyona oranını göstermekte bize. Yani varlıklarına göre piyasa değerinin %30 oranında bir defter değeridir arkadaşlar. Yani varlıklar, toplam menkuller 1 olarak kabul edilir. Eğer piyasa değeri bunun üzerindeyse ondan sonraki bir virgülden sonraki, yani birden sonraki rakam ne kadar yüksek olduğunu göstermekte. 32, yani %32 varlıklarına göre değerli olduğunu piyasa fiyatının bize göstermekte. Piyasa değeri bölü defter değeri. Peki pahalı mı? Bir o yani yüzde zaten borsadaki şirketin normalinde varlıklarına göre pahalı olması gerekir. Çünkü serbest bir piyasa ve zaten şirket de borsada bildiğiniz gibi halka arz ederken de defter değerinin üzerinde halka arz ettiği için burada piyasa değeri bölü defter değerinin Birin üzerinde olması negatif değil pozitif bir şeydir arkadaşlar. Ama bunun ne kadar tabii pahalı olduğunu buradan yine görebilmekteyiz. Atıyoruz burası 1.32 değil de 10 da olabilir. Bu da şirketin varlıklarına göre 10 kat daha pahalı olduğunu göstermekte. Ya da 100 ise 100 kat daha pahalı olduğunu göstermekte. Peki buradaki bu faktörü etkileyen şey sadece buradaki toplam varlıklar mı? Hayır arkadaşlar, şirket yatırım yapmıştır. Gelecekte çok büyük kar açıklayacaktır. Yani beklenti satın alınmış da olabilir ya da şirketin geleceği ileride çok parlaktır. Yatırımcılar bu şekilde görüyordur. Bu yüzden hisse fiyatına talep vardır ve piyasa değeri bölü defter değeri bu şekilde 10 kat, yani 10, 20, 30, 100, 100'ün üzerinde olan şirketlerimiz bile mevcut borsamızda olabilmekte arkadaşlar. Net kar arkadaşlar, bu şirketin net karı 584 milyon 882 bin 658 TL. Baktığımız zaman güzel bir kar açıklamış. Çünkü sermayesinin iki katı civarında bir kar var. 9 aylık kar bu incelediğimiz arkadaşlar. Gayet güzel. Toplam menkullerine göre baktığımızda ise yine yaklaşık olarak %40'a yakın diyebiliriz. 1.500 desek 600 yuvarlasak %38 gibi 37 gibi bir net kar açıklamış. Toplam menkulleri 1 milyar 588 milyondu. 584 milyon baktığımız zaman %30'un üzerinde güzel bir kar açıklamış. Demek ki hem büyümeye devam eden, varlıkları güçlü ve net karı da güzel olan bir şirket. Yıl sonunda da muhtemelen bu oranla hesaplarsak 200 milyon daha net kar açıklamış olsa 800 milyon civarında bir net kar açıklayacak gibi görünmekte bu şirkette. Fiyat kazanç oranı arkadaşlar, yani FK, şirketin bize ne kadar pahalı ya da değerli olduğunu gösteren bir göstergedir. Buradaki fiyat kazanç oranı ise normalinde 4 çeyreklik, yani bir yıllık kâra göre hesaplanır. Yani net karın oranına bakılır. Varlıklara göre bize paramızı ne kadar sürede karla toplam varlıklara ulaşabileceğimizi gösterir aslında. Burada da 6,64 olarak çıkmış. Muhtemelen şu incelediğimiz şirketin 9 aylık net karı 584 milyon. Muhtemelen 2020 son çeyrekte 280 milyon civarında zarar etmiş. Daha sonra kâra geçmiş ki fiyat kazanç oranı bu nedenle 6,64 çıkmış. Bu arada fiyat kazanç oranının 6,64 olması aslında bize hissenin cazip olduğunu göstermekte arkadaşlar. FK'nın 10-15 civarlarında olması, yatırım yapıyorsa bunun 20 hatta 25'lere kadar çıkması normaldir arkadaşlar yatırım yapan şirketlerde. Çünkü yatırım yaparken karın bir kısmı bildiğiniz gibi yatırım yapılan alana aktarılmakta. Şirket büyüyeceği için buradaki FK oranının büyüklüğü oranına da bakmak lazım. Ama FK oranı onun altındaysa, şirket karlıysa ve büyümeye devam ediyorsa bu tarz şirketler cazip şirketlerdir arkadaşlar. Yani FK oranında benim kendi görüşüm olarak 10 yatırım yapan şirketlerde mantıklı. Eğer hani büyük yatırım, stratejik yatırım yapıyorsa 25'lere kadar FK çıkabilmekte. Ama 25'lerin üzerinde Biraz temkinli olmakta fayda var. Borsamızda 100'ün üzerinde fiyat kazanç oranı olan şirketler de var. Yani beklentisi çok yüksek, ileriye dönük sürdürülebilirliği çok yüksek olan şirketler de var. Ama yine de temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Tabii şirketin sektörüne göre olay değişebilir. Yani bir enerji sektörüdür ve enerji yatırımları vardır. Karlılığı yüksektir. Döviz bazında geliri olacaktır. Bunlar önemli şeyler. Ama yine de bir şirketin ucuzluğunu eğer kar ediyorsa, fiyat kazanç oranı onun altındaysa buna çok ucuz diyebiliriz arkadaşlar. Büyümeye devam ediyorsa, yatırımlarına devam ediyorsa ve fiyat kazanç oranı onun altındaysa bu şirketin fiyat kazanç oranı muhtemelen ilerleyen süreçlerde onun üzerine çıkacaktır arkadaşlar. Bu ucuz bir şirkettir diye fiyat kazanç oranına baktığımızda da böyle bir oran yapabilmekteyiz. Arkadaşlar temel analizle ilgili kısaca özetleyecek olursak sermayenin, yani ödenmiş sermayenin TL olarak aynı zamanda hisse adedi olduğunu da öğrenmiş olduk bu bölümde. Piyasa değerinin ise piyasadaki, borsadaki anlık fiyatla sermayenin toplamının çarpılmasıyla bulunduğunu görmüş olduk. Burada da sermaye 250 milyon, hissemiz 8,27'den işlem görmekte. İkisini çarptığımız zaman 2 milyar 90 milyon gibi bir oran ortaya çıkmakta. Bu da bize piyasa fiyatını vermekte. Piyasa fiyatı aynı zamanda günlük dolar kuruyla çarpıldığında arkadaşlar dolar bazında da bakılmakta. Özellikle yabancı yatırımcılar da yatırım yaptığı için borsamızda genelde dolar bazında grafikler ve yatırımlara da bakılmakta. Toplam menkullerin şirketin borçları çıkartıldıktan sonra elinde kalan varlıklarını, fabrikasını, kasasındaki parayı, bankadaki parayı, tahvili, yani arabasını, tüm varlıklarını gösteren bir gösterge ve bizim için önemli olduğunu, şirketin gücünü gösterdiğini, çünkü bir varlığın gücü ne kadar yüksekse o kadar şirket güçlüdür arkadaşlar. Bunu gösteren bir gösterge olduğunda burada paylaşmış olduk. Fiili dolaşım payının borsadaki hisse adedini, daha doğrusu hisse oranını %50 ise 250 milyon sermayede 125 milyon, %52 ise 225,5 milyon gibi olduğunu buradan hesaplayabilmekteyiz arkadaşlar. Burada da hisse adedi önemli. Hisse adedi az olan şirketlerde hareketler yukarı ya da aşağıya daha sert olabilmekte ya da temettü bölümünde de bahsettik. Hisse adedi az olan şirketlerde daha fazla temettü payı düşmekte aynı karlılıkta. Bundan da bahsetmiş olduk arkadaşlar. Piyasa değeri bölü defter değerinin yine aynı şekilde varlıklarla, toplam menkullerle yani öz sermaye ile hesaplandığından bahsettik. Piyasa fiyatının toplam menkullere bölünmesiyle bulunmakta. Bu da bize şirketin piyasa değerinin defterdeki değere göre, yani varlıklarına göre ne kadar değerli olduğunu göstermekte. Bu da güzel bir gösterge. Net kar ise arkadaşlar borçlar düşüldükten sonra, faaliyet masrafları düşüldükten sonra, yani tüm masraflar düşüldükten sonra, yani işçi İşçi gideridir, nakliye gideridir, ne bileyim üretim maliyetidir. Bunlar düşüldükten sonra elimizde kalan karın net kar olduğunu paylaşmış olduk. Net kar da bize yine yıl sonunda temettü kar payı olarak gelebilecek orandır arkadaşlar. Yani şirket bunun tamamını da verebilir. %30'u, %20'si, %40'ını da verebilir. Net kâra göre alacağımız temettüyü de hesaplayabiliriz. Burada da temettü bekleyen arkadaşlar için net kar gösterge olarak önemli. FK ise fiyat kazanç oranı. Bahsettiğimiz gibi 10'un altında karlı şirketlerde 10'un altındaki FK oranı cazip, 10 ile 20 arasında normal sayılır. 20'nin üzerinde ise yapmış olduğu yatırımın büyüklüğüne göre, geleceğine göre değerlendirmekte fayda var arkadaşlar. Temel analizle ilgili benim kısaca paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Diğer eğitimimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.